İki mağlubiyet aldı. Huhtamaki ise son mücadele. Hasan dönerek vuruş. Cem Yakup'tan vuruş ama kaleci rahatlıkla alıyor topu Bahri. Bir top arası kaleye doğru mükemmel gol! Hasan dönerek vuruş. Cem Yakup'tan vuruş ama kaleci rahatlıkla alıyor topu Bahri. Bir top arası kaleye doğru mükemmel gol! Oktay kurtardı Caner'den Oktay. Pasını bıraktı ceza alanına doğru ama kritik müdahale savunmada Hasan Ali'den Hasan Ali'ye Oktay pozisyonu bozdu. Kale vuruşu. Ters tarafı gördü Furkan. Uzun bir top kale alanına doğru. Son anda enteresan. Yakup faul yapıyor. Furkan tekmelini geri taktı. Abdülselam kaleye baktı. Abdülselam! Yakup faul yapıyor. Furkan tekmelini geri taktı. Abdülselam kaleye baktı. Abdülselam! beş saniye kuralı başladı. Orta geldi arka tarafa doğru. Bir yarı voley. Mükemmel! İşaret geliyor Furkan. Furkan kaleci Bahri ikinci pozisyon. Orta şansı var. Zafer yerden çevirdi. Bir vuruş ve gol! Zafer bu sefer ağları buldu. Şahin uzun yolladı. Bir kaleciden diğerine doğru bir pas oldu. Bir dokunuş ve gol! Şahin uzun yolladı. Bir kaleciden diğerine doğru bir pas oldu. Bir dokunuş ve gol! İsim orada Burak. İkinci pozisyon Caner kovalıyor ama top yine Burak'a kadar açıldı. Burak kontrolü sağladı. Pasını bıraktı. Orada bir pas hatası var. Şimdi bir vuruş gelişini Oktay. Ters tarafa düşündü. Olmadı bu pas. Ferdi. Kaleye baktı. Ferdi vuruyor. Savunmadan sekti köşe vuruşu. Uzun top. İbrahim Çetin baş dokundu. Oktay önünde kaldı. Oktay sağ tarafında bir boşluk var. Orada Zafer'e doğru. Yakup içeri çevirdi. Bir dokunuş Yakup'tan düzeltiyorum. Furkan tekrardan Oktay. Oktay uzun bir top savunma arkası düşüncesi. Kaleci çift tek yumrukla karşılık verdi. İnen nokta. Ardacan uzak mesafe. Ardacan! Olması lazım diye bakıyorum. Abdülselam. Kale ve gol geldi yanlarda. Dördüncü gol geliyor. Arka tarafa doğru Şahin çıktı kaleden. Kale boş. Caner vurmadı. Pası Ferdi'ye. Ferdi bırakıyor. İlk kale boş. Bir vuruş ve gol! Burak. Şert gidiyor Abdülselam. Abdülselam vurdu. Kafayla karşılık verdi. Kadir. Yükseklik kazandırdı arka tarafa doğru. Bir vuruş ve gol! Abdülselam. Yer orta geldi. Ön direğe doğru karşıladı top. Kırmızı kart geliyor. Kırmızı. Takım sosu Furkan geliyor. Furkan son alan. Furkan vurdu. Müthiş çıkan mücadele. dört dörtlük bitiyor. dört dörtlük bir mücadele oluyor.